Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere marketten aldığımız lavaşlarla enfes bir pizzanın nasıl yapıldığını göstereceğiz. Öncelikle bizim tepsimiz kare olduğu için lavaşları ikiye katladık ve bu şekilde tepsimize dizdik. Siz isteğe göre lavaşı üst üste koyup, yani iki lavaşı üst üste koyup da yapabilirsiniz. Bizim üzeri için kullandığımız malzemeler sucuk, kırmızı ve yeşil biber, zeytin ve kaşar. Siz üzerine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Şimdi ise ortası ve üzeri için kullanacağımız sosa geçelim. Biz kış için ayırdığımız domates sosunu kullandık ve tencerede kavurduk. Sizin elinizde domates sosu yoksa salçayı yağda kavurup bu sosu elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ortasına ve üzerine bu sosu sürüyoruz. Üzerini bu şekilde dizdikten sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika pişiriyoruz. Evet, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.